Herkese merhaba, ben SEYDİCAN, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir pubg Mobile videosuyla tekrar buradayım. Bugün arkadaşlar Erangel'dayız, yepyeni bir moddayız.
Şöyle de en yakın tuhaf bahçe partisinin olduğu yere geldim. Buraya gelenler var arkadaşlar. Burası genelde kalabalık oluyor derken zaten... Abi silah buldun mu sen? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Allah'ım bu nedir ya? Aa, birisi sattı oraya. İçinde mutlaka birileri var onun. Buraya bir bomba atalım. Burada da hala birileri var arkadaşlar. Oy düştü. Tamam, bu karşıda birisi var ama bizim acil bir kit bulmamız lazım derken şu hediyeye bakar mısınız? Tamam, canımızı bastık. Karşı tarafa geçebiliriz. Hop hop. Kardeş aman aman. Aman diyeyim, dikkat et kendine. Sonradan sıkıntılar çıkmasın. Hadi bakalım aslan parçası. <laughs> Onun peşinde motor var. Bir tane motor geldi. Hadi bit artık. Ben de bir düş bakalım. Lan? Nerede? Nereden sıkıyor? Aa, kişi daha varmış onun arkasında ya. Arkadaşlar buradan artık çıkabiliriz. Şöyle rotaya da bakalım. Diğer tuhaf bahçe partisinin olduğu yere geçiş yapalım. Çünkü uçak rotası bir sonraki yer orası. Oraya da bir bakalım abi, mutlaka birileri vardır diye düşünüyorum. Derken zaten önüme de birisi düştü. Hatta düşüyor yani. Tamam, çok güzel. Ben buraya takıldım. Buraya ilerleyeceğim. Bu çatıda. Aşağı atlamam lazım kardeş. Gördüm onu. Hiç öyle bir şey yok.
Oy, adam bayağı vurdu yalnız. Ulan o kadar hızlı içeri atlayabileceğini hiç tahmin etmedim. Neyse bunu da aldık arkadaşlar. Sıkıntımız yok. Abi buraya geldim derken oraya bir araba düşürdüler. Ben direkt içeriye basacağım. Hangarı alacağım. Hangarı alırsam oradan oynayabilirim. Canlanma kartımız var. Daha 8 dakikası var. 8 dakikaya sanırım bu fight'ı sonuçlandırırız. Ama artık düş be kardeşim. Düş be kardeşim. Vallahi o kadar düşmedin ki yani. Ayıp ya. Böyle çatıya doğru bir tane atalım. Şimdi arkadaşlar mecburen ben de almak zorundayım. Yoksa bunlar da almayacak biliyorsunuz ki. Şuraları sisleyip öyle dalmak mecburiyetindeyim yani. Bunlar yoksa başka türlü gelmez.
Allah zor olduk vallahi.
Burada loot. Oo, loot yapmak için indim buraya. Burada da adamlar var. Bakın siz makaraya şimdi. Buraya loot yapmak için indim ve burada adamlar mevcut. Al lan şunları. Allah, sen ne zaman geldin lan? Uuu, süper. Ama o adamın geldiğini hiç anlayamadım biliyor musunuz? Burada biri daha var. En az bir kişi daha var. O da bot musun? Çok güzel. Bot onu düşürdü. Ben onun canını çok azalttım. Bot onu düşürmüş. Anladım şimdi. Tamam, hiç sıkıntı değil zaten. Lan bu ne? O adam AFK'ymış. Arkadaşlar burayı da efsane bir şekilde hallettiğimize göre buradan artık çıkabiliriz diye düşünüyorum. Burayla bir işimiz kalmadı da.
Lan nereden geldiniz? Canımı basacağım arkadaşlar. Bunlar nereden geldiler abi? Tam buradan çıkarken neyse ki bunları da indirdik yani. Arkadaşlar şu bahçe partisine geldim. Orada da birisini gördüm zaten. Abi onu ben yakalarım. Sanırım tek kişi. Giderse tek kişidir. Aynen tek kişi abi. Kardeş duracak mısın? Biraz yaklaşmam lazım bunların yanına derken bu beni arkadaşlarına çekiyor. Mükemmel bir headshot yedi ama maalesef düşüremedik. Abi bunlara daha değişik bir sistemle dalmam lazım. Çünkü bunlar arkadaşlarına çekti beni. Bu beni arkadaşlarına çekti. Şurada bir mermimizi reloadlayalım arkadaşlar. Abi dürbünümüz de yok ki uzaktan bir savaşalım. Bunları arkadan oynayacağım arkadaşlar. Şöyle buradan oynarsak belki bir şeyler yapabilirim. Geldim buraya. Bak araca biniyorlar falan. Bu bombayla birini çekmem lazım en az. Çok güzel bir bomba. Nasıl ya? Aşağıda. Abi bunlar çok kalabalık yalnız ya. Arkadaşlar bunlar kalabalık. Bunlar gerçekten kalabalıklar. Böyle canımızı dolduralım. En azından bir kişiyi aldık. Bisiklet var. Ortalık karışıyor. Hadi bakalım. Tamam birini aldım. Şunu atalım. Abi siz ne yaşıyorsunuz ya? Kaç kişisiniz anasını satayım. Tamam o düşüyor galiba. Tamam bitti. Bitirdiler onu. Güzel. Benim yukarıya artık bir şeyler yapmam lazım. Abi hala araba geliyor. Lan bu ne ara geldi buraya ya?
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Ben buradan kaçmam lazım. Yoksa başka hiçbir seçenek yok. Buradan kaçmamız lazım. Ya ciddi misiniz ya? Gerçekten. Aa, orada biri var. Aslan parçası, kendine iyi bak. Bak ona sıkıyorlar ya. Tamam bak çaldılar onu da, Allah'ım. Ya ben bunları oynayacağım ya da bir şey yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi şu şekilde ölmek istemiyorum. Ama artık yapacak bir şey yok. Mecburen bu arabayı alacağım. Ve buradan hemen çıkmak zorundayım abi. Dur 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 dur. Adamsınız. Üstüm dolu gibi hissediyorum ama hadi bakalım hayırlısı. Alan yakın aslında ama işte bunlar bana sıkacak abi arkadan. Araç çağırdılar. Kaçacağım artık, yapacak bir şey yok. Mecbur koşacağım. Abi alana girdim ama yani bir de bana sorun arkadaşlar. Nasıl sıkıntılı, nasıl sıkıntı. Abi çok gergin bir maç ya. Bunlar beni salması lazımdı zaten bir şekilde. Şurada araç durmuş. Abi bunlar geliyor. Hadi bakalım aslan parçası. Kendine sen de iyi bak. Bana teşekkür ederim bana araç getirdiğin için. Adamsın lan sen. Abi şurada sisler falan atılmış. Aha gördüm, yukarıda birisi var. Onu da gördüm çok net. Şu sollu oynarsam bunları alırım diye düşünüyorum ama şöyle sollu güzel oynamam lazım. Böyle arkasına sızabilir miyim? Hadi bakalım kardeş, sen de kendine çok çok iyi bak. Bunlar aşağıda muhtemelen çünkü bu hep aşağıya fokuslanmış bir şekildeydi. Bunun haricinde birileri var mı onu da bilmiyorum ama. Yok, o başka bir şey, o başka bir şey. Abi son iki kişi, ölmememiz lazım. Ha gördüm birini.
Tamam, bu gitti. Abi son kişi. Son kişi, bu da bir yere pusuyor ama hadi bakalım. Tamam, bakmadığım bir yer kalmadı. Abi alan o kadar küçük ki adamın çıkmama ihtimali yok derken gördüm onu kardeşim. Gördüm onu çok net. Ya hayır. Ya ama ya. Abicim ya tüh. Neyse arkadaşlar, 10 numara bir maçtı. Gerçekten çok efsane bir maçtı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.